Orman Genel Müdürlüğü yaptığı paylaşımlarla yanan ormanların imara açılacağı iddialarını yalanladı. Yapılan paylaşımlarda "Orman yansa da orman kalır" ifadeleri kullanıldı. Orman Genel Müdürlüğü geçtiğimiz dönemlerde yaşanan orman yangınlarının yaşandığı alanların ağaçlandırma çalışmalarının yapılmış halini sosyal medya hesabından paylaştı. Paylaşımın altına yapılan yanan alanların imara açıldığı iddialarına ilişkin Orman Genel Müdürlüğü, dağ başında veya deniz kenarında olması fark etmez, orman arazisi ormandır açıklamasında bulundu. Geçen yıl büyük yangının çıktığı Pina Yarımadası'ndaki ağaçlandırma çalışmalarının havadan görüntüsünü paylaşan Orman Genel Müdürlüğü şu ifadelere yer verdi. Önceki paylaşımımıza yapılan yorumlarda deniz kenarında yanan ormanları soranlar olmuş. Yoğun istek üzerine tane tane tekrar tekrar anlatalım. Dağ başında veya deniz kenarında olması fark etmez. Orman arazisi ormandır. Yansa da orman kalır. Yeniden ağaçlandırılır.